Aracınızın kornasını değiştirmek istiyorsunuz ama bilmiyor musunuz? Aracınızın kornası böyle vapur sesi iken böyle havalı bir Arap kornası mı yapmak istiyorsunuz? Eğer öyleyse çok doğru adrestesiniz. Hazırsanız eğer yavaştan başlayalım. Ama önce intro. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Unknown. Bugün sizlerle birlikte gene bir eğitim videosu ile karşınızdayım. Yani videonun başından da anlayacağınız üzere bugün sizlere korna nasıl yapılır, aracınıza nasıl korna eklersiniz bunu anlatacağım. Yani lafı fazla uzatmadan direkt konuya giriş yapalım. Bunun için gerekli olan şey malumunuz korna. Ben bunu zaten YouTube'dan indirdim. Yani bunu da aslında göstersem mi göstermeme gerek yok zaten. Herkes alıp kolaylıkla YouTube'dan kornayı indirebilir. Hiç program uğraşmadan direkt site üzerinden nasıl yaptığını size göstereceğim. Evet, bunun için gerekli olan site MP3 Cut. MP3 Cut'tan şu site. Burayı açtıktan sonra bunu alıyorum. Buraya atıyorum. Şimdi benden burayı kes diyor. Nereye istiyorsun diyor. Ben size burayı ayarlayacağım şimdi, bakın iyi izleyin. En baştan çalsın. Kornadan inşallah telif yemem. Yani öyle bir şey var mı bilmiyorum ama. Yani biraz daha şöyle olsun. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi bunun için yapmam gereken şey çok basit. Şöyle de hatta yapayım bakalım ne olacak. Yok, gerek yok. Bu arada bu şeye yarıyor böyle 3 videonun, yani ses kestiğiniz yerin sonunda 3 saniye 3 second diyor, bakın bu 3 saniye kısalt demek yani. Yani sonlarda 3 saniye kala böyle yavaş yavaş ses azalıyor. Aynı şekilde böyle 3 saniye kısıtlan başlıyor. Yavaş yavaş artıyor tabi. Yani bu onun işe yerine yarıyor. Her neyse, bizim onunla işimiz yok. Asıl mevzu, ben bu ıslık korna istiyordum. Onu benim Hyundai'ye takacağım. Çok leş gibi kornası var. Tamam, save diyeceğim. Lakin nasıl kaydedeceğim? İyi izleyin. Buradan şuna basıyorum. Bastıktan sonra WAV'ı seçiyorum. WAV'ı seçtikten sonra save diyorum. Bunu da kaydet dedikten sonra Tamamdır. Tamam. Bunu alayım ben. Şuraya atayım. Şununla işim kalmadı. Sil bunu. İkinci adım ise şu. Aracın bu sefer araç dosyasına gideceğim. Araç dosyasına geldikten sonra şöyle bir daha gösteriyorum. Sound klasörüne giriyorum. Sonra S'ye basıp arıyorum. Aramak istediğim şeyi. Aha, burada. SD Hupe Lang. Lang kısmına kaydedeceğim ben bunu. Aynı ismi buna kopyalayacağım. Buna yapıştıracağım. Tamamdır. Onun haricinde şunları da nasıl yapalım? Bunları isterseniz şey yapın ya, silebilirsiniz de fark etmez gerçi. Veyahut da şöyle de yapabilirsiniz. Bende daha önceden şey vardı. Yani siz silmek istiyorsanız silin. Eğer silmek istemiyorsanız da kalsın. Bende de şey vardı. Şöyle bir dosya vardı. Bakayım. Evet, 00 diye kaydetmiştim bunları. Bir bozukluk olmasın diye. Ben de bunu şey yaparım zaten. Nasıl diyeyim? Videonun altına atarım. Oradan siz de indirebilirsiniz. Hatta şöyle ayırayım ben bunları. Şöyle alayım. Şu tarafa, kafanız karışmasın. Tamamdır. Şimdi ikinci adım, dediğim gibi bunları alıyorum. Buraya Ctrl C, Ctrl V, aynısını buraya yapıştıracağım. Bunlar şeydir bu arada. Kafanız karışmasın da sıfır olanlardan. Normal araç kornası değil yani. Bunu size açıklamaya açacağım. Şunu da ben atayım gene ya, dur. Bir dakika. Tamam. Bu arada WAV dosyası olmasına dikkat edin. WAV dosyası değilse kesinlikle çalışmaz. WAV olması şart. Onu da söyleyeyim. Yani isterseniz bakın şunu silebilirsiniz. Yani silmeniz bir şey değiştirmez gerçi ama ister silin, ister dur, yok durmasını istiyorum derseniz de kalsın böyle, bir zararı olmaz. Sadece Silmek istemiyorsanız size attığım şunları da yapmak zorundasınız. Şu iki dosyayı, bunu ben açıklamaya vereceğim zaten. Oradan yüklersiniz. Çünkü bunlarda da normal araç dosyasında bunlarda da şey oluyor, korna oluyor. Bu sefer iki korna bir şey olunca karışıyor kornalar. Seste karman çorman bir çorba gibi bir şey oluyor. Neyse oyuna girelim bakalım nasıl olmuş. Evet beyler, geri döndüm. Şu an aracımı test edeceğim bakalım. Şey oldu mu? Nasıl diyeyim? Korna falan oldu mu bakalım. Neyse fazla uzatmadan bakalım hadi. Hadi bismillah. Yani korna görmüş olduğunuz gibi eskisine nazaran daha güzel oldu. Yani ben beğendim. Siz beğendiniz mi bilmiyorum ama gerçi bu kornayı sizin beğenip beğenmemeniz bir önemi yok. İsterseniz gidin kendi... Lan sessiz ol lan. Bir şey yapıyorum burada. Hani gene kardeş kurbanı olduk yemin ederim. Neyse. Görmüş olduğunuz gibi kendi kornanızı yapabilirsiniz.
Dokana heşi yaşangina. Türkçe pompake. Ne küfür ediyorsun lan?
Git.
Bak yeni bir akım çıkmış. Göstereyim bak. Ben kırmızı ışık deyince duracaksın, yeşil ışık deyince başlayacaksın. Hadi bakalım. Kalka. Niye ne çektin ki?
Kırmızı deyince sana duracağım işte, nah çekmeye.
Hayır ben mantıklı.
Gidebilirsin hadi git.
Cezan ne biliyor musun?
Salak kırarım kafana.
<coughs> Dur cezan öpücük.
Ya git ya salak, kendi kulakına vuruyorsun.
Lan! Para 300 lira ver lan.
Sen önce bana faremi al öyle.
Kimden A101'den aldım ya sana fare 50 liraya. Hadi ben gittim.
Yeri git lan.
Video mu çekiyorsun lan?
Bilmem lan.
Beni de koy ünlü ol.
Aa git ya, senle mi uğraşacağım?
Tamam adam sanki bak komik oluyor.
Sala. Bak kırarım kafana. Ya kokona mokona. Ya git.
Ne küfür ediyorsun lan? Tamam abi özür dilerim abi.
Geliyorum. Geliyorum dur. Şu bitsin geliyorum dur.
Tamam şaka yaptım şaka yaptım.
Ben sana şaka yapacağım dur. Geleyim dur. Yani sorunsuz şekilde kornamız çalışıyor. İsterseniz bunu gidip değiştirebilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış. Ben sadece öğrettim. Gerisi dediğim gibi sizin yaratıcılığınıza kalmış. Her neyse, bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Adios. Gracias.